Bizim çocuklar için bu ajanlığı bırakmamız şart. Size önemli bir haberim var. İki günlüğüne şehir dışına toplantıya gidiyoruz babanla. İki gün bir gezi mi? Bir gün iki gezi mi? İki gece üç gün mü anne? İki de geç. Ha. İki. Sizden almam gereken bilgiler var. Size asla yardım etmeyeceğiz. Adamlarım evinize doğru yola çıktı. Hmm. Olum. Sen kimsin? Dünyanın en hızlı, en karizmatik, en mükemmel, en über maksimum güçte bilgisayarıyım. En çok boş konuşan. O boş konuşan dediğin az önce kıçınızı kurtardık. Oha kıç dedi. Annemle babam nerede o zaman? Kıçıyor. <laughs> Dört tane çocuğu yakalayamadınız ya. Adamın amacı seni yakalamak mı? O yüzden o gün o eve girdiler. Dünyanın bütün elektriğini keselim de. Bu yaptığın büyük ihanet. Hangisi gerçek Uyandınız mı sabah şekerlerim? Sabah şekeri ne şimdi? Bu makine sizi oyalıyor. Siz anlayamıyor musunuz ya? İçeri girmek için şifreyi çözmemiz gerekiyor. Sen var ya, müksün takoz, mük mük. Ya ben bu lüle saçlıyı çok sevmeye başladım. Aynı benim gençliğim. Resmenin adı oya benzer güneşe Alkış! senin baban mı? Sence? Aldın mı cevabını? Öyle. Onlar evde usul usul oturuyordur zaten. Dokuz neredeyse çiçekler? Korkma karıcığım. Hareketlere bak. Bunu yeni öğrenmiş. Bir takım olarak kendinizi, birbirinizi daima kollayacaksınız. Üç, iki, bir. Macera başlasın.